Tekno Computer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Birçoğu insanımız oyun indirmek için para veriyor her yere. Sakın böyle bir şey yapmayın artık bu saatten sonra. Oyun indirmek çok basit ama internet yavaşlatabilir. Yani ilk başta indirdiğiniz oyunu yavaşlatmayacak ama bu ileriki zamanlarda yani beş altı tane oyun indirdikten sonra o da ağır oyunsa eğer indirdiğiniz zaman internet benim gibi biraz yavaşlar. Ama bu hemen on beş gün sonra düzelme moduna geçiyor. Eğer çok indirmemişseniz zaten bir iki saat sürüyor ve akşama kadar herhalde düzeliyor. Ben ikisi çok indirdiğim için uzun sürüyor. Hatta ben size şöyle bir göstereyim. Şu kadar bir oyun indirmemişim. Daha da çok var. Nasıl mı? Ee, Tekno Computer yani benim deyim. Bakın oyunlarıma gireyim. Büyük oyunlar ve küçük oyunlar. Büyük oyunlar burada. Far Cry işte bilmem Call of Duty ney ney. Ee, küçük oyunlarsa burada. Ee, indirdiğim siteye size hemen söyleyeceğim arkadaşlar. Tekno Computer'a lütfen abone olun ve beğenin arkadaşlar. İlk işimiz ne yapacaksınız arkadaşlar? Google'a girmek. Ee, Google'a girip ne yazacaksınız? Ama tabi oyunu indirmek için iki tane dosya lazım. Biri uTorrent, biri Daemon Tools. Bu iki kutucuk bize çok lazım. Bunları Daemon Tools ve uTorrent'i indirirsiniz arkadaşlar. Nasıl mı? uTorrent indir veya e, Daemon Tools indir diyeceksiniz. Gezginler çıkacak. İlk işiniz nedir arkadaşlar? Şimdi buraya girip uTorrent'ten oyun indir diyeceksiniz. Ve işte buradan e, torrent indir full oyun nokta com nokta tr zaten bilmem ne saçmalıklar çıkıyor. Sizler şimdi buraya gireceksiniz. Benim sistem bu, ben hep buradan indiriyorum. Şimdi yeni gelen oyunlar bunlar. Dead yani zombi oyunu işte. Elmel var. Ben sondan hep indirdim arkadaşlar. Sona gelerek indirdim. Bakın mesela sıradaki oyunum G T A. G T A'yı indirmek istiyorum. Bu nasıl mı olacak? Çok basit. G T A son yani G T A dördü indirmek için burada altta seçenek var. Torrent indir. Arkadaşlar bakın şu an zaten üç yüz kırk sekiz bin kişi indirmiş bu oyunu. Biz ne yapacağız? Torrent'ten indireceğiz. Bu buraya gelecek. Torrent kullananlar. Torrent buraya gelecek. Buraya geldikten sonra arkadaşlar sizlere iki seçenek verecek. Tabi tamam diyeceksiniz. Bu internet hızınıza bağlı. Tercihlere gireceksiniz seçeneklerden. Tercihler diyeceksiniz. Burada bant genişliği diyeceksiniz. Buradan iki bin, iki bin yapacaksınız. dörde yerleşmeyeceksiniz. Ve burada indiriliyor arkadaşlar. Ben indirdiğim için yok. Pardon, indirmemişim. İndirmeyeceğim. Kalsın. Şimdilik böyle daha güzel, daha rahat arkadaşlar. Ee, oyun indirmek işte bu kadar kolay. Ee, oyun bittikten sonra yani indirdikten sonra burada yazacak ki Gönderiliyor. Yani karşıdan yüklemeler, artık X P kullanıyorsanız belgelerden download diyeceksiniz böyle. Nasıl mı? İşte burada belgeler var X P olarak. Download'a gireceksiniz. Download'dan açacaksınız. Ve B X'i yedi olduğu için karşı yüklemelere gireceğim. Mesela şimdi şey gelmiştir. Gelmemiş. Bakın G T A Razor'um burada. Ama size böyle bir seçenek verecek. Böyle bir dosya verecek. Böyle bir kutucuk. Bu kutucuğu alacaksınız. Masa üstüne veya yerelde atıp Daemon Tools ile çalıştırıp kuracaksınız arkadaşlar. Bu kadar. Dışarıya para vermeyin. Paranız cebinde kalsın. Veya hatta indirdiğiniz oyunun karşısında o parayla cips ya da bir şey alıp yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar yani. Ben hiç para vermedim dışarıya. İyi günler arkadaşlar.